Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi akşamlar. Akşam izliyorsanız zamansızdır tabii ki. İzlediğiniz zamana niyetimi aldım ben. Sabah açılımını izlediniz. En derin arzusu, isteği ne dedik? Güncel enerji güncellemesi olarak alabilirsiniz. Yani bu konuyla ilgili, bu soruyla ilgili cevabını merak ediyorsanız hadi bakalım sabaha da izleyin mutlaka. Çünkü kombinasyon oluyor. Evet. Her ilişki tipi için uygundur arkadaşlar. Zamansızdır. Her ilişki tipi için uygundur açılımlar. Tarot Alize'deki açılımlar. Ve yani istisna olan açılımlar, her ilişki tipine uygun olmayan bir var. Belli konular var ama geneli o şekilde. Ama tümü zamansızdır. Ve yine erillere, dişillere özel diye bir şey yok. Eril dişil herkes izleyebilir. Hadi bakalım. Anlık enerjisi tam şu anda iyice odaklanın karşı tarafa. Kendi güncelinde. Tam şu anda ne zaman denk gelirseniz, ne durumda, hangi enerjilerde. Anıların meleği, huzurun sesi, yol gösterici yıldız, ışığın rehberliği, umudum var diyen birisi var burada arkadaşlar. İçsel yolculuk. Şimdi sabaha da izlediniz. Sabah enerjilerine bakın. Yol gösterici yıldız. Çok güzel bir kart. Şöyle tutayım. Şimdi bu kişi rehberliğe ihtiyacı var. <laughs> Hep söylüyoruz. Olabilir arkadaşlar. O da dinliyor olabilir veya birilerinden. Bazen rehberlik, profesyonel anlamda rehberlik alan birisinden bahsedebiliriz. Veya arkadaşlarından böyle istişare yapıyordur bazı konularla ilgili. Sabah enerjisini de izleyin. Bu kişi şöyle geçmişteki güzel günleri düşünüyor. Çok fazla kendi güncelinde geçmiş konulara odaklanmış. Geçmişte hayat ne güzeldi veya geçmişteki yaşadığı durumlar iyi ya da kötü. Evet, yanlış yaptıysa geçmişteki yanlışlarını düşünüyor. Dersini alıp yoluna devam edecek olan birisi var. Veya geçmişi sorgulayan. Sabah da izleyin, bakın çok bağlantılı. İşte kendini sorgulayan birisi var fakat şöyle bir güzelliği var. Yani şu an akşam enerjilerinde daha sosyal. Belki gün boyunca arkadaşlarıyla konuştu, fikir aldı. Bazen bir şey sormadan bile o bilgi size, siz yani birilerine bir şey sormazsınız veya işte araştırmadan bile anlık o bilgi size evrenden, sistemden gelebilir. Böyle bir mesaj da almış olabilir. Huzur istiyorum diyor. Evet, geçmişte belki huzurumu bozacak çok durumlar oldu. Umudum var diyor. Umudum var.
Evet, doğru bir rehberlikten bahsediyor. Ne tarafa doğru yol alacağımı biliyorum diyor. Kendini keşfetmiş veya keşfettiğini düşünen, hala tabii ki keşfetme yolculuğunda olan birisi var burada. Akşam enerjilerinde daha sosyal geldi bu kişi. Evet. Geçmiş konular çok düşünüyor. Ben nerede yanlış yaptım? Neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? Sizinle ilgili anlık enerjisi, özgürlüğün kanatları. Umut yıldızı. Bakın, bunu bir yerden hatırladınız mı? İki tane yıldız. Aslında şu yıldız sizsiniz arkadaşlar. Muhtemelen o kişiye yol gösteren, umut olan kişi sizsiniz. Tek umudu sizsiniz belki de, öyle söyleyeyim. Evet. Evet. Burada da rehberlik var, burada da. Siz ona farkında olarak ya da olmadan rehberlik de ediyor olabilirsiniz. Uyanış çağrısı, bunu da hatırladınız mı? Bakın aynı kartlar geliyor. Bunu yeni fark etmiş ama. Işık savaşçısı, doğanın sesi. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Onun umudu, umut yıldızı sizsiniz. Onun rehberi sizsiniz. Yani belli bir süre geçmiş konular bu kişiyi bağlamış. Geçmişteki negatif enerjiler bağlamış. Geçmişinde olan kişiler sizinle, hani hep söylüyorum ya, kolektif bir açılım. Kötü bir geçmişiniz vardır veya böyle ayrılık yaşamışsınızdır. Bu konular çok takmıştır. Ondan bir türlü kurtulamamıştır. Artık bu geçmiş konular her neyse bundan özgürleşiyor bu kişi. Umudu sizsiniz. Bunun yeni farkına varmış. Onun rehberi sizsiniz. Sizin için, aranızdaki sorunlar için savaşması gerektiğini biliyor artık. Yani belirsizlik var. Bu belirsizliği aşmamız gerekiyor. Ve bunu aşabilmek için iletişim. Doğru iletişimler kurmak. Böyle doğada zaman geçiriyor olabilir. Beraber işte gezdiğiniz yerler varsa, görüştüğünüz yerler varsa o alanlarda dolaşıyor olabilir. Fakat uyumlu bir, düzgün bir iletişim, uyumlu bir düzen istiyor bu kişi. Çok güzel geldi anlık enerjisi. Manevi bağlantı, spiritüel yolculuk, aydınlanma. Aydınlanmış arkadaşlar bu kişi sizinle ilgili. Aydınlanmış ve böyle manevi bir şey de var. Uzaksanız bile birbirinizi hissediyorsunuz. Evet, telepatik bir bağ olabilir aranızda. Hadi bakalım, en derin arzusu akşam enerjileriyle. Anlık enerjiyi çok güzel verdi arkadaşlar. Anlık enerjiyi çok güzel verdi. Allah'ım güzel dedim ya, hemen ters köşe yap. Kılıç Kralı.
Bir dediğini bir dediği tutmuyorum bu kişinin. Anlık güzel. En derin arzusu isteği dedim. Şunları kartlarımız büyük. Şöyle biraz mesafe koyalım. Görüyor musunuz bu taraftakileri de? Evet. Asa şövalyesi. Evet. Büyücü. Kılıç sekizlisi. Evet. Deste altında ne var? Para üçlüsü. İş arkadaşlığı, iş bağlantısı, arada para bağı, parayla ilgili sorunlar olabilir. Para konuları yüzünden ayrıysanız ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bazen de işbirliği, iş arkadaşlığıdır. Hadi bakalım. Katina'yı da alalım. Bakın bunu hatırladınız mı? Bu kadar kart içinde aynı kart geldi. Hem de ilk sırada. Sabaha da izleyin arkadaşlar. Bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Munzur. Evet. Urmiya. En çok gelen açılımlarda iki dişil enerjiden birisi. Süpürge. Ve balık. Kafa karışıklığı var bu kişinin arkadaşlar. Bir şeyler kafasını karıştırıyor. Ben aslında buradaki enerji net. Onu söyleyebilirim. Burçlardan da bahsedeyim. Merak etmeyen bu kısmı izlemesin. Evet, Oğlak, Kova net olarak burada. Yay burcu net olarak burada. İkizler burcu var. Yani baskın bir de aslan etkisi var. Güneş kartı var. Evet. En derin arzun isteği. Arkadaşlar ben şurayı geçmiş olarak, yakın geçmiş olabilir. Bu kişi geçmiş konulara çok takılı. Bakın burada da vardı. Geçmiş konulara çok takılmış. Bir kapı açması gerekirken bu kapıya çok gönüllü olmamış. Geçmiş konulardan özgürleşememiş. Kendi alanını savunmuş. Burada hala bir kafa karışıklığı var. Belki iş konuları, kariyer konusunu düşünmüş. Ama şu an şu durumundan, bu soğuk enerjiden, evet mantık enerjisi ama duygusal konularda bir yere kadar mantık, umursamaz tavırlardan çıkmak istiyor. Bir yol bulmak, bir kapı aralamak istiyor. Hani sizden bekliyordu ya. Bu yine böyle bir pozisyonda fakat belki belli bir süre böyle deneyimledi. Sizden bir ışık almak istedi. Fakat bir kapı açılması gerektiğini biliyor. Siz soğuksanız sizinle burada iki taraflı soğuk enerjiler var. Bakın iki taraflı soğuk enerjiler alıyorum. Bir kapı açılması gerektiğini biliyor. Yani şu Urmiya'ya karşı, yani şöyle göstereyim. Evet.
Bir kapı böyle ben umurumda değil, ben istemem demekle gitmeyeceğini anlamış. Şurada arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Burada bir sabır kartıdır. Evet, sadık, sadakatle ilgili konulardır. Sabırın test edilmesi, geçmiş konular. Artık bu geçmiş konuların yıkılması gerektiğinin farkında. En derin arzusu isteği diyorum ama bunu yıkmak istiyor aslında. Çok sabretmişsiniz. Çok muhtemelen zaman girmiş, geçmiş tekin olumsuzluklar, geçmiş konular, önyargılar çok bunlara takılmış kalmış bu kişi. Bunlardan arınmak istiyor. En derin arzusu isteği. Yani önünüze engel kalsın istemiyor. Bir kapı açmak istiyor. Burada gayretli gördüm ben. Gayretli gördüm. Ve buna başlamış. Yani ben geçmişi yıkacağım. Geçmiş konuları bitireceğim. Zaten geçmiş konular bu kişiyi olumsuz etkilemiş, onu sorgulamıştı. Bunu istiyor. Size sadık olmak istiyor muhtemelen. Burada fakat sorun şu, siz artık donup kalmışsınız. Siz artık yani adalet tecelli edecek olay vardır ya. Ama bu kişi ne kadar eyleme geçse de belki bu sonuçsuz eylemlerinden bıktınız. Anlık eylemlerinden bıktınız ve her şeyi yaptınız, uğraştınız, donup kaldınız böyle. Artık hani şey diye düşünüyorsunuz, ben yanlış kişiyi sevdim, yanlış kişiyi seçtim deyip her şeyi, aşkınız uğruna her şeyi yapmanıza rağmen bir tepki alamadınız. Bu kişi şu an muhtemelen merkezinde bir uyanışa geçmiş ya. Size karşı eylemi yoğun da olsa sizden tık yok sanki. Siz donup kalmışsınız. Siz eski sizi arıyor uzun süreli süreciniz varsa. Her koşulsuz şartsız onu isteyin, onu sevin, o trip yapsın, o işte uzaklaşsın, o durduk yere iletişimi kessin ya da engellesin. Bunu istiyor bu kişi. En derin arzusu isteği. Fakat siz sanki donup kalmışsınız. Bu inişli çıkışlı eylemlerinden bıkmışsınız. Bu kişi diyor eylem istiyorum fakat yani sizi eyleme geçirmesi gerekiyor. Bunu istiyor. En derin arzusu isteği. Çünkü siz artık eskisi gibi değilsiniz. En derin arzunu isteyin. Bakın savaşmak istiyorum diyor. Aramızdaki şu sorunları çözmek istiyorum. Güneş açsın istiyor. Aydınlansın. Işık savaşçısı ve güneş çok ironik değil mi? Büyülü bakın büyücü kartı var. Aramızdaki potansiyel büyük. Her an her şey olabilir. Ben gücüm var diyor. Siz inancınızı kaybetmişsiniz. Bu kişi güçlüyüm diyor. Parlak güneş bakın hayatını aydınlatacak, her türlü üzüntüyü yok edecek ve bütün sorunların için çözüm bulacağım diyor. Bana güven diyor, inan diyor, mucize olacak belki diyor. Siz o kadar şeysiniz ki bir mucize ancak bu kişiyi değiştirir diyor olabilirsiniz. Bunu yapacağım diyor bu kişi.
Ve ben burada en derin arzu istek derken size vaatler aldım ben burada. Size vaat veriyor bu kişi. Bakın en önemli konu ön yargılar. Ön yargıları bitireceğim. Ön yargıları atacağım. Silip süpüreceğim diyor bu kişi. Yani sizin ön yargınızı kırmakla ilgili bir çaba da olabilir. Çünkü artık ona inanmıyorsunuz. Ona karşı ön yargılısınız burada. Bunları silip süpürmekten de bahsediyor. En derin arzun isteğin dediğimde veya şey vardır. Kendi ön yargıları vardır. Toplumsal ön yargılar vardır. Bundan çıkmakla ilgili güzel bir durumdan bahsetti. Güzel. Hadi bakalım devam edelim. Biraz daha en derin arzun isteğin. Vaatler verdi daha çok. Hani var ya, yemin ederim, seni temin ederim modunda birisi var. Artık iyileştim. Eskisi gibi değilim ya da. <clears throat> Şu ikisi buraya indi. Bunu bir yerden hatırlıyorsunuz değil mi bu kartları da? Ay ay ay. Ay ay ay. İçini deştiğimiz zaman biraz eyvah eyvah. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar yani bu kişi ne kadar inişli çıkışlı. Yani bir dediği diğer dediğini tutmuyor gibi. Şurada samimi geldi bana. Tabii ki kart alacağız. Hemen yargılamayalım arkadaşlar. Ay yine kartları nasıl yapmışım ben böyle. <laughs> Güldürdü beni burada. Arkadaşlar tatlış kartlar da geliyor. Ha, yılanlık yaptıysa, sizi üzdüyse pişmanlık var burada. Belki de kendi hayal kırıklığına uğruyor siz böyle soğuk enerjilerdeyseniz. Sizden böyle alışmışsa beslenmeye. Şimdi arkadaşlar şurada bir tilkimiz çıktı ya, çok şey burada. Geçmişe bakan bir tilki var. Geçmişte o kadar kolay bu kapıları açmış ki sizinle. O kadar rahat etmiş ki. Yani ikinci şans, üçüncü şans, beşinci şans o kadar çok vermişsiniz ki. Geçmişe bakan bir tilki var. Yani ikinci şansı istiyor fakat böyle hiç de yorulmadan, hiç de tilkilik yaparak. Böyle işte ben istemem, yan cebime koy modu var ya. Yani o modda birisi var. Ve burada <clears throat> aranız limoni uzaksanız ikinci şansı kesinlikle istiyor. Dediğim gibi 3. 5. 10. şans bile olmuş olabilir. Sizinle tekrardan istiyor. Fakat böyle kendini de ne derler, karda yürüyüp izini bırakmama modunda bir isteyiş. Hani böyle kendinden de taviz vermesin isteyişi var burada. Tilkiliğinden de vazgeçmiyor. Yani şurada sizi tekrar bu donuk enerjinizi çözüp bunu eyleme geçirip ikinci şansı yakalama durumu var. En derin arzusu isteği. Burada arkadaşlar bunlar atmıştı. Fakat bakın burada Kaygı sebebi ne? Burada kuyu ve çocuk. Çocuk engeli olan, bakın tekrar söylüyorum bunu sabah açılımında da veya şimdi geldim bilmiyorum. Çocuk engeli olanlar alsınlar. Yani bu sorun geri plana ise de bu durum kaygılandırıyor. Bir, buradaki olayda kombinasyonda ne olabilir? Kolektif açılım, yaş farkı kaygılandırıyor olabilir. Olanlar alsın bakın. Herkes benim yok diye hani yazıyorsunuz. Hayır. Olanlar için söylüyorum zaten. Veya burada masumiyet <clears throat> var arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Size çok güveniyor ya bu kişi. İkinci, üçüncü, beşinci şansı hep bu kılını kıpırdatmadan yakalamış ya. Hep siz yorulmuşsunuz ya. Artık biraz kaygıları var. Artık eskisi kadar saf derken bunu yanlış algılamayın. Temiz enerjiler artık ona karşı içiniz bulanmış. Ona karşı artık çocuksu değilsiniz. Çocuk böyle çabuk şey yapılır ya, kandırabilirsiniz küçük çocukları. Artık o şekilde değilsiniz. Bunun biraz kaygısı da var. Eskisi kadar acaba hala mı sorusu var. Biraz kaygı enerjisi var burada. Dediğim gibi çocuk durumu, yaş farkı olanlar bu durumda kaygılandırıyor. Şimdi burada bir labirent var. Evet, en derin arzun isteğin sana güvenmek istiyorum. Fakat bu kişi bakın labirent, güven sorunları yaşanmış aranızda. Sizin güveninizi sarsmış bir tilki var veya şu an sizin bu enerjiden çıkıp çıkmayacağınızla ilgili bir kaygı var bu kişide arkadaşlar. Olur mu, olmaz mı? Ve güven sorunları. Bunu tabii ki kart alacağım. Bu labirenti ve güveni niye verdi? Evet. Bu sorumluluğu alabilir miyim diyor arkadaşlar. Aa, aynı kartları verdi. Bakın o kadar net geldi ki rutin düzeni devam eden, bir türlü olmuyoruz, bir türlü ilerlemiyor veya üst versiyona geçemiyoruz diyorsanız, bu kişi sizi zorluyorsa bağlanma korkusu var. Bu sorumluluğu alabilir miyim, alamaz mıyım? Maddi olarak yetebilir miyim, yetemez miyim? Bundan dolayı kendine güvenemeyen ve böyle kaybolan birisi var. Net yani. Genel anlamda böyle bir enerji var. Çok net. İkincisi, hep söylüyoruz ya, bu kişinin başka sorumlulukları varsa, burada çocuk kartı geldi, ailesi, başka sorumluluğu varsa maddi olarak yetebilir miyim, yetemez miyim? İşte diğer kişiler var. Güven sorunları oluşur mu, oluşmaz mı? Bu konu ağır bir sorumluluk. Bunun sorumluluğunu alabilir miyim maddi manevi? Bunu düşünüyor bu kişi. Çok net geldi. Evet. Arkadaşlar burada maske. Yani <laughs> şuradaki tilki gibi alabilirsiniz. Sizinle kavuşmak istiyor. Kavuşmak için her şeye başvurabilir. Tilkilik yapabilir.
Yani maskeler takabilir, şirin görünmeye çalışabilir. Sizi özlemiş çünkü. Size kavuşmak istiyor. Evet, arada çok yalan dolan yılanlar, yalanlar olmuş olabilir ama her şeyin üstünü örtüp size de kavuşmak istiyor bu kişi. En derin arzum, isteği içinde bu da var diyor. Ve yılanları, yalanları araya soktuğum için şu yılanı kapatıyorum. Büyük bir suçluluk duyuyorum. Bundan kurtulmak istiyorum. Vicdan da yapan birisi var. Size sivri dilini gösterdiyse, sivri sözler söylediyse, canınızı yaktıysa, başkaları yüzünden canınızı yaktıysa, vicdan yapıyor mu diyorsanız şu açılımda vicdan var arkadaşlar. En derin arzusu, isteği aslında biraz bundan da kurtulmak istiyor. Yani biraz vicdanını da rahatlatmak istiyor sizinle ilgili bu kişi. Kavuşma isteğinin altında o da var. Evet, hadi bakalım. Tavsiye kartlarını alalım. Karşınızda olsa içimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Bakın nokta diyeceğim artık. Bu kişi güven sorunları var. Kendine güvenemiyor. Sorumluluk almaktan korkuyor. Vicdan yapıyor. Bunu düzeltmesi gerekiyor ama bir emin olamama durumu da var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bağlanma korkusu bazıları için. Evet. Kıskançlık. Kıskanç biri misiniz arkadaşlar? Hatta bazı arkadaşlarım için şurada labirent kartında sizi göremiyorsa, sizi merak ediyorsa, uzaksanız kıskançlık etkisi, ya başka birilerini seçerse ya başka birilerine ilgi gösterirse modu var. Ama daha çok ben sizi kaybetme korkusuyla, vicdanla adım atma isteği var. Ama onun dışında aranızda bir kıskançlık varsa buraya bir kart daha alalım. Sanki yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Bu tekrar açığa çıkar mı diye. Çünkü deneyimledim diyor. Siz onu kıskanmış olabilirsiniz. Kıskançlık konusu çok fazla ilişkinizi bozmuş olabilir. Başkaları yüzünden aranıza sorunlar girmiş olabilir. Bunu deneyimledim. Bundan çekiniyorum diyor. Bu sorun tekrar gündeme gelirse diyor. Siz ne yapmalısınız? Boş verin arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmayın. Akışa bırakın dedi kart. Çok net. Bırakın, salıverin hatta bu kişiyi. Ne yapacak gözlemleyin. Gözlemleyin derken dikkatiniz onun üzerinde olmasın. Akışınıza devam edin. Mevlam ne eylerse güzel eyler modu var ya, o modda olun. Başka bir konu, kişi ya da durumla ilgili üzüntü. Arkadaşlar sabah enerjisini de izleyin. Aynı kişi, konu ya da durumdan bahsediyorsak orada da bir uyarı vardı. Yani şu bir kişi, eğer bir kişi, alternatif bir kişi varsa hayır dedi kartlar. Şu an zamanı değil dedi. Zaten mevcut süreciniz var. Ya da bir işle bir hani şu an yani bilinmezlik durumu var ve İyi düşünün dedi. Yani bir işe size bağlı. Atsam mı atmasam mı adım? Gitsem mi gitmesem mi ise biraz daha düşünün arkadaşlar. Şu an sanki sağlıklı karar verecek modda değilsiniz. Bunu da yanlış algılamayın. Biraz daha düşünün dedi. Eğer size bağlı değil, olmayan bir konuysa, gelecek mi gelmeyecek mi? Ne olacak diye düşünüyorsanız, hani adım atmanız gerektiren bir durum değilse, hayır biraz daha zamanı var dedi. Yani şu an o durum gerçekleşse bile sizi sanki çok mutlu etmeyecek gibi. Evet. Uyum, iç dengeniz de önemli arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.